Sıcak bir İzmir gününden, bir Kurban Bayramı arefesinden herkese merhaba. Çocukluğumuzdaki bayramlar sadece ah nerede o eski bayramlar nostaljisindeki anlamıyla değil, içinde bulunduğumuz günlerin karanlığına bağlı olarak artık yok. Bayram anlamını uzun zamandır en azından benim için kaybetmiş durumda. Çünkü bayram demek, sevinç demek, mutluluk demek, umut demek. Bunun ben hayatım boyunca umudunu, sevincini ve mutluluğunu kaybetmemeyi başarmış güzel bir insan olarak bunları kaybettiğimi söylemek istemiyorum elbette. Fakat bayram dediğimizde toplumsal bir sevinçten, toplumsal bir umuttan ve aydınlık gelecekten bahsedilir. Böyle bir bayramı yaşamaktan veya yaşayamamaktan bahsediyorum. Dinsel anlatılarda Hazreti İbrahim'in e, peygamberliğinin, Hazreti İsmail'in de teslimiyetinin ve kulluğunun sınandığı o an anlatılır. E, bu iki e, büyük insan sınavdan geçmiş olacaktır ki baba oğlunu katletmesin diye göklerden bir e, koç gönderilir. E, insan yerine e, koç kurban edilir. Bunun sembolik anlamı budur. İçinde bulunduğumuz dünyaya, Türkiye toplumuna döndüğümüzde ise herkesin malumu olduğu üzere masumlar kurbanlık koçlar gibi kurban edilmekte. İnsanlar insanlıklarından çıkarılmakta. Bedenlerine, zihinlerine, inançlarına, düşünce dünyalarına tecavüz edilmekte. E, ve bu e, ilerleme e, ve e, medeniyet veya e, artık aydınlık bir Türkiye olarak dillendirilebilmektedir. Masumlar da e, küçük biraz e, mırıldanmanın dışında bu duruma itiraz edememektedir. Böyle bir günde masumların gökten kendileri için kurtuluş geldiğine inanıp da bayram ilan etmeleri <laughs> bence aldanmışlıktan başka bir şey değildir. Hayır, şu anda bizim bayramımız yoktur. Bizim bayramımız ülkemizde yaşadığımıza göre kendi ülkemizde, daha sonra da bir dünyalı olarak dünyamızda en suçludan en suçsuza kadar hukuk sistemi önünde e, hakkının verileceğine inancı tam olan e, kişilerle dolu olduğumuzda, ya buna tam inandığımızda, en suçlumuzdan en suçsuzumuza kadar Böyle bir güne ulaştığımızda bizim için bir bayram arefesi olacaktır. Şu anda ise biz neyin arefesinde, hangi karanlığın arefesinde olduğumuzu bile öngörmekten uzak bir dünyada yaşıyoruz. Fakat bireysel umudumu, aydınlığımı ve güzelliğimi muhafaza ederek gerçek arefelere, gerçek bayramlara ulaşabilmeyi diliyor. Size, hepinize e, sevgiler sunuyorum.